Merhaba arkadaşlar. Mevsimler konusunu tekrar edeceğiz bugün. Dünya geoid şeklindedir. Geoid kürenin kutuplardan basık, ekvatordan şişkin biçimi olduğunu hatırlıyoruz. Dünya kendi ekseni etrafında dönme hareketi yaparken güneş etrafında da dolanma hareketi yapıyordu. Dünyanın güneş etrafındaki dönme ekseni ile yörünge arasında bir derece vardı değil mi arkadaşlar? 23-27 derecelik bir açı. Biz bunu 23 derece 27 dakika olarak düşünüyorduk. Ve bu her iki eksen için de aynıydı. Dünyanın kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru, yani saat yönünün tersine dönmesi sonucunda gece ve gündüz meydana geliyordu. Ayrıca gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkının meydana gelmesi de yine dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden kaynaklanıyordu. Demek ki dünyanın hem kendi ekseni etrafında dönme hareketi var hem de güneş etrafında dolanma hareketi var. Bu konu biliyorsunuz ilk konu olduğu için, şu anda da ikinci dönem konularında seyrelme olduğu için en baştan almamız gerekiyor ve bol tekrarla bu konulardan soru kaçırmamamız gerekiyor. Çünkü normalde çıkan soru 1-2 iken şimdi artacaktır. Bu nedenle lütfen not alarak dinleyiniz ve daha sonra üzerine bu konuyla ilgili sorular da çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Dünya kuzey ve güney olmak üzere iki yarımküreden oluşuyordu. Ve kuzey ve güney yarımkürede dünyanın güneş ışığını dik alacağı en uzak noktaları biz dönence diyorduk. Kuzey yarımkürede, yani yukarıda yengeç, oğlak daha büyük olduğu için değil mi? Ne diyorduk? Hani oturuyor diye aklımızda kodluyorduk. Bu nedenle güney yarımkürede olanına oğlak dönencesi diyorduk arkadaşlar. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönme, güneşin etrafında ise dolanma hareketi yaptığını az önce konuştuk zaten. Dünyanın güneş etrafında bir turu 365 gün 6 saat sürerken biz bu süreye arkadaşlar bir yıl diyorduk. Dünyanın kendi etrafındaki dönmesi, yani eksen eğikliği aslında bunun sebebi ve ekseninin eğik olmasından kaynaklanıyor. Güneş etrafındaki dolanması ve eksen eğikliğinin sonuçlarından yine mevsimlerin oluşması sağlanıyordu arkadaşlar. Mevsimlerin oluşması dünyanın eksen eğikliğinden dolayı ve güneş ışının dik ya da eğik almasının bir sonucuydu. Bu cümle kesinlikle soru bankalarında çok fazla geliyor. Öncüllü sorularda çok fazla geliyor. Artık öğrendiğimizi biliyoruz zaten.
Ama tekrar etmiş oluyoruz. Güneş ışığını dik alan bölgelerde yaz, eğik alan bölgelerde ise kış mevsimi yaşanmaktadır. Bu cümle de yine öncüllü sorularda geliyor arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Güneş ışığının dik ya da eğik geldiği bölgelerdeki mevsimsel sorular olabiliyor. Bu iki durumun arasındaki zamanlarda da ilkbahar ve sonbahar mevsimleri yaşanıyordu. Hatırladığımız gibi. Peki mevsimlerin oluşması dünyanın eksen eğikliğinden dolayı oluyorsa ve güneş ışığını dik ya da eğik almasının bir sonucuysa sizce bu hangi sebeplerden ötürü olabilir? Sadece dünyanın eksen eğikliğinden veya dik gelmesinden dolayı mı? Yani başka ne tür sebepler olabilir? Lütfen bunu WhatsApp'tan bana yazıyorsunuz. Özelden yazabilirsiniz. Güneş ışığını dik alan bölgelerde yaz mevsimi demiştik. Eğik alan bölgelerde ise kış mevsimi dediğimizi ve diğer bölgelerde ise ilkbahar ve sonbaharın yaşandığını az önce konuştuk zaten arkadaşlar. Basitten ve temelden alıyorum çünkü süremiz var. Konularımız çok az. Bu nedenle daha rahat olmanızı istiyorum. Dünyanın dönme eksenindeki eğiklik iki yarım kürede aynı zamanda ve farklı mevsimlerde yaşanmasına sebep oluyordu. Dünyanın güneş çevresinde dolanması sırasında güneş ışınları bazen kuzey yarımküreye, bazen de güney yarımküreye dik geliyordu arkadaşlar. Bu nedenle güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyordu, kuzey yarımkürede ise kış mevsimi yaşanıyordu. Güney yarımküre kışı yaşarken kuzey yarımküre tabii ki de yaz mevsimini yaşayacaktı. Bunu zaten biliyoruz. Peki mevsimlerin başlangıcı olarak 4 tane önemli tarih bulunuyordu. Bunları hatırlıyoruz. 21 Haziran, 21 Aralık, 21 Mart ve 23 Eylül dediğinizi duyuyorum arkadaşlar. Peki 21 Aralık neydi? Biz buna gün dönümü diyorduk. 23 Eylül ise gece ve gündüz tarihinin eşit olması durumuydu, değil mi arkadaşlar? Peki bu özel mevsimlerin başlangıcı olarak kabul edilen tarihler tam olarak ne bize anlatıyor? Onlara bakalım. Şimdi 21 Haziran dedik, 21 Aralık dedik, 21 Mart ve 23 Eylül dedik arkadaşlar. Peki 21 Haziran yani dünya bir konumundaysa bunu arkadaşlar sizin konumlandırmanızı istiyorum. Şekil çizerek bana görselini atarsanız çok sevinirim.
Bu arada videoları dinlerken verdiğim ödevleri ya da söylediğim soruları lütfen bana geri dönüş yapın. Birkaç kişi dışında kimse dönüş yapmıyor. Demek ki videoları tam anlamıyla sonuna kadar izlemiyorsunuz. Bu sizin için çok büyük bir fırsat. Bu kamp programı gibi çünkü. Lütfen iyi değerlendirin arkadaşlar. Güneş ışınları kuzey yarımküreye dik açıyla gelir. Bu hangi konum olabilir arkadaşlar? Bana bunu görseliyle ifade edeceksiniz. Yine diğer tarihlerle birlikte. Bu tarih kuzey yarımküre için yaz mevsiminin başlangıcı olarak kabul ediliyor. Güney yarımküre için ise kış mevsiminin başlangıcı olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Peki 21 Haziran'da kuzey yarımkürede en uzun gündüz olduğunu biliyoruz. Güney yarımkürede ise en uzun gece yaşandığını hatırlıyoruz arkadaşlar. 23 Eylül'de neler var? Dünya iki konumunda bulunacak. Lütfen bunu da konumlandırıyoruz. Dünya bu konumdayken güneş ışınları ekvatora dik açıyla gelir. Peki güneş ışınlarının ekvatora dik açıyla düştüğü konum hangisi olabilir? Bu tarih kuzey yarımküre için sonbaharın başlangıcı değil mi?
Devam ediyoruz gençler. 21 Aralık'ta dünya hangi konumda olacak? Yine bunu görsel olarak istiyorum. Dünya bu konumdayken güneş ışınları güney yarımküreye dik açıyla düşecek. Yani dik açıyla güney yarımküreye geldiği konum hangisi olabilir arkadaşlar? Bu tarih kuzey yarımküre için kış mevsiminin başlangıcı, güney yarımküre için ise yaz mevsiminin başlangıcı olarak kabul edilir. 21 Aralık'ta kuzey yarımkürede en uzun gece yaşanır. Güney yarımkürede ise tam tersi olarak en uzun gündüz yaşanır arkadaşlar. 21 Mart'ta neler oluyor? Dünya yine belirli bir konumda bulunacak ve bu konumda yine sizden istiyorum göstermenizi. Bu konumdayken güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşecek arkadaşlar. Bu tarih kuzey yarımküre için ilkbaharın başlangıcı, güney yarımküre için ise sonbaharın başlangıcı olarak kabul edilmektedir arkadaşlar. 21 Mart'ta dünyanın her yerinde gece ve gündüz eşitliği yaşanır. Zaten bunu konuşmuştuk arkadaşlar. Dünya kutuplardan basık yani geoid şekilli olduğu için her noktası eşit miktarda güneşi almayacaktı. Zaten size soru bankalarında da sınavlarda da bundan bahsediyor. Yani güneş ışınının yönlerinden, güneş ışınının dik ya da eğik gelmesinin sebeplerinden ya da hangi konumda dik gelir, hangi konumda eğik gelir bunu istediği için ben size konumlandırmayı ödev olarak veriyorum arkadaşlar. Bu nedenle tekrar etmeniz adına.
Ekvatora yakın bölgelere gelen güneş ışınları kutuplara yakın bölgelere gelen güneş ışınlarından daha dik düşer. Demek ki ekvator kısmına daha dik, değil mi? Kutuplara ise daha eğimli olacak açımız. Bunu da unutmuyoruz. Bu da ekvatora yakın bölgelerin sıcaklığının kutuplara yakın bölgelere göre daha fazla olmasına neden oluyor. Demek ki güneş ışınları hem oradaki sıcaklığı etkiliyor ve sıcaklıktan dolayı bütün oradaki yaşam faaliyetlerini etkileyeceği için size gelebilecek yine bir yorum sorusu olabilir arkadaşlar. Zaten soru bankalarını çokça karşılaşıyorsunuzdur eminim. Dünyanın geoid şeklinden bahsettik. Yani kutuplardan basık olması, ekvatordan daha şişkin olması ya da ekvatora ve kutuplara gelen ışınların farklı olmasından bahsettik. Ve bunun sonucunda belli sıcaklık değişimlerinden bahsettik. Yani biz buna sıcaklık farkı diyorduk. Demek ki arkadaşlar güneşin yapısı, pardon, dünyanın yapısı, güneşin geliş açısı, bunların hepsi yine sıcaklık faktörleriyle birebir ilişkilidir. Güneşten gelen ısı ve ışık enerjisinin mevsime olan etkisini belirleyen yardımcı bir faktör ısıyı soğurma oranıdır. Soğurma demek tutmak demektir. Yani ne kadar çok ısıyı yeryüzünde tutabiliyor, bunu arkadaşlar yine mevsimler belirliyor. Yeryüzünde olan yansıma miktarı düşük olan alanlar daha fazla enerji soğuruyor. Çünkü yansıma miktarı küçük olduğu için gelen ışını ya da ışığı ya da sıcaklığı yansıtmadan kendi içerisinde tutacak. Çöller güneşten gelen ışınların yaklaşık %25'ini yansıtıyor. Bu yüksek soğurma oranı nedeniyle çöller çok sıcak. Hiç bunu düşünmüş müydünüz? Bu sadece güneş ışığından kaynaklı değil. Buradaki soğurmadan kaynaklı arkadaşlar. Bir nevi aynı şeydir ama temel sebeplerinin ne olduğunu bilmemiz gerekir. Kutuplarda bulunan buz kütleleri ise zaten küçük açılarla geliyor ve güneş ışınlarını etkin olarak yansıtıyor. Bu da kutupların daha soğuk olmasına sebep oluyor. Aslında burada hem çok detaydan gidiyoruz, hem biraz yavaştan alıyoruz, hem de genel kültür olarak bilgilerimizi tazeliyoruz arkadaşlar. Ülkemiz aynı anda 4 mevsim yaşıyor, değil mi?
Ve bu her ülkede de yok arkadaşlar. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış mevsimleri ülkemizde var olmakta. Ve bu çeşitlilik iklim özellikleriyle beraber bitki örtüsünün çeşitliliğini de getiriyor. Bitki örtüsüyle beraber toprak verimliliği veyahut bitki örtüsü toprak verimliliği olduğu için canlı çeşitliliği ve biyoçeşitlilik kısmında ne yapıyor? Bize çeşitlilik kazandırıyor. Bu durumda tarımda, ticarette ve turizmde ülkemizin önemli bir avantajı oluyor. Yine bu cümle tarzları, yorumsal gelebilecek tarzlar öncüllerde karşımıza gelebilir arkadaşlar. Örnek sorularla devam edelim arkadaşlar. Birinci soru. Dönme ekseninde bakın 23-27 derecelik bir açı var. Eliptik bir yörünge verilmiş. Soruyu okuyorum. Soru tam çok küçük çünkü harfleri. Eğer net çıkmadıysa arkadaşlar şekil üzerinden gidelim. Ben soruyu zaten size tam olarak okuyayım. Dünya güneş etrafındaki yörüngesinde 23-27'lik bir açıyla hareket etmektedir. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin oluşumuna neden olur? A. Hava olayları, B. Gece ve gündüz, C. Mevsimler, D. Güneş tutulması arkadaşlar. 23 ve 27'lik bir eğimle hareket etmekteyse mevsimler oluşacaktır, değil mi? Doğru cevap C seçeneği olacak. Çok basit gibi görünüyor. Zaten basit bir soru. Fakat bütün sorular yeni nesil soru olmayacaktır arkadaşlar. Kolay sorulara da ÖSYM'nin ihtiyacı var. Bu nedenle biraz pekiştirme de yapmış olalım. Yukarıdaki kavram haritasında soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisinin yazılması doğrudur? Okuyorum. Havadaki su buharıdır demiş. Bunun tanımına nokta nokta demiş. Arttırır, oluşumunda etkilidir. Buharlaşma, terleme, solunum ve hava olayları şeklinde öncüllemiş arkadaşlar. Yani soru işareti yerine ne koyarsam arttıracak ve arttırmasının sonucunda buharlaşma, terleme ve solunum gerçekleşecek. Yine soru işareti yerine ne koyarsam oluşumunda etkili olacak hava olaylarının. Neyin tanımıdır? Havadaki su buharıdır. Tabii ki de nem dediğinizi duyuyorum arkadaşlar. A seçeneği nem doğru cevap olacak. Üçüncü soru. Burada klimatoloji ile klimatolog biraz karıştırılabiliyor. Yani daha doğrusu karıştırılmıyor ama sınavda hızlı hareket ettiğiniz zaman yanlış cevabı işaretlemeyin lütfen. Bu tarz bir soru gelebileceğini ben düşünüyorum.
Bir yerde 30-35 yıl gibi uzun zaman diliminde gözlemlenen yağış, yağış şekli, nem, sıcaklık, hava basıncı, rüzgar gibi olayların ortalama durumuna nokta nokta denir. Bu konuları inceleyen bilim dalına nokta nokta denir. Bu alanda çalışan bilim insanlarına ise ne ad verilir? Yukarıdaki seçeneklerin doğru cevabını eşleştiriniz demiş. Uzun bir zaman dilimi ise, bak bu cümle çok önemli. Yeni nesil sorularda bu kelimelerin hepsini hap bilgi olarak koyar. Kocaman size soru koyar ama aslında olayın özeti sadece bu kadar basittir. Cevabımız tabii ki de iklim olacak. Devam edelim arkadaşlar. Bu konuları inceleyen bilim dalına klimatoloji diyoruz. Bilim insanlarına ise klimatolog diyoruz. Doğru cevap A seçeneği olacak. Dördüncü soruya bakarsak 21 Haziran ve 23 Eylül tarihleri verilmiş ve bunlardan hangileri mevsimlerin başladığı zamandır demiş. Kırmızı işaretli yeri soruyor arkadaşlar. Bir kere 21 Haziran'da yaz olması gerekecek. 23 Eylül'de ise sonbahar olması gerekecek. Bu soru çok güzel bir soru bence. Çünkü eğer Türkiye Kuzey Yarımküre'de bir ülke ise 21 Haziran'da ne oluyordu? Yaz oluyordu. 23 Eylül'de sonbahar oluyordu. Aslında çok çok basit bir soru. Ama şurada sizin kafanızı karıştıran şey şu olabilir. Kuzey Yarımküre'de bulunması. Tamam, Kuzey Yarımküre'de olduğunu biliyoruz. İşaretli alanı göstermiş. Fakat siz şunu diyebilirsiniz. Burada zaten ekvator bölgesinde diye lütfen yorumlamayın. Çok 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 basit bir soru. Yani aşırı basit bir soru ama sınav anında oradaki kırmızı işaretin ekvator bölgesinde oluşuyor ya da direkt güneş ışınlarının dik gelişi falan sizin kafanızı karıştıracaktır stres dolayısıyla. Lütfen bu kadar aşırı basit bir soruyu kaçırmayalım arkadaşlar. Çok konuştuğumun farkındayım. Kolay sorularla başladık. Diğer zamanlarda da yeni nesil soruları çözmeye başlayacağım arkadaşlar. Lütfen siz de ödevlerinizi yerinize getirin. Soru bankalarındaki sorular bitsin. Tekrarlarımızı yaparak tekrar o sorularda yapamadıklarınızı bana atarsınız arkadaşlar. Lütfen bu süreci güzel değerlendirelim. Evet arkadaşlar. 5. soru. İklim ve hava olayları birbiriyle bağlantılı bir kavramdır. Aşağıdakilerden hangisinde yazan kavramların hepsi hava olaylarıdır demiş. Kurak, sisli, fırtınalı, ılık, sıcak, yağışlı, kurak, sisli, rüzgarlı, yağmurlu, karlı ve sisli arkadaşlar. Moral vermek için bu tarz soruları seçtim. Çünkü sorulan fen sorularının hepsi o kadar zor olmayacak. Hepsi yeni nesil olmayacak. Bu nedenle böyle bu sorulardan da görüp biraz motive olmanızı isterim. Cevabımız tabii ki de yağmurlu, karlı ve sisli B seçeneği olacak. Çerez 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 sorularla devam ediyoruz. Aşağıdaki 4 mevsimin başlangıç tarihleri verilmiştir. 21 Mart, 23 Eylül, 21 Haziran ve 21 Aralık. Hangileri gün dönümü ve gece gündüz süre eşitliği? Az önce konuşmuştuk değil mi arkadaşlar? Hangisiydi? 21 Haziran ve 21 Aralık gün dönümüydü. 21 Mart ve 23 Eylül ise gece gündüz eşitliğiydi arkadaşlar. Yukarıdaki verilenlerden hangileri mevsimlerin oluşumunda etkilidir? Dünyanın güneş etrafındaki hareketi, dünyanın dönme ekseninin yörünge düzlemine dik olmaması, dünyanın kendi etrafında dönmesi. Güneş etrafındaki hareketi ve yörünge düzlemine dik olması mevsimlerin hareketiydi. Fakat dünyanın kendi etrafındaki dönmesi mevsimler değil. Neyin sonucuydu arkadaşlar? Bana yazıyorsunuz. Videoyu tamamen <laughs> izleyip izlemediğinizi anlıyorum. 8. soru hatalı bir soruymuş. Bu nedenle bunu geçmek durumundayım arkadaşlar. 9. soruya bakıyorum. K, L, M ve N konumlarında açık hava basıncının büyükten küçüğe doğru grafiği verilmiştir. Hangi konumdan hangi konuma geldiğinde hava akımı yani rüzgar oluşur demiş arkadaşlar. Bu tarz grafikli soruları ÖSYM sever. Rüzgar oluşturabilmem için arkadaşlar ne yapmam gerekiyor? Yüksek basınçtan alçak basınca gitmem gerekiyor hava akımında dolayı. Bu nedenle bakıyorum C seçeneği N'den K'ya doğru cevap olacak arkadaşlar. Yine görüşmek üzere diyorum. Hoşça